Profesör Turan Yazgan Etnografya Müzesi'ni geziyoruz bugün Isparta'da. Etnografya Halı Müzemiz 2013 yılında hizmet vermeye başladı. 10 katlı olup katlar sergi alanı olarak kullanılmaktadır. Profesör Turan Yazgan 1938 doğumlu, Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı kurucusudur. Selçuklu döneminden günümüze gelen örnekler sergilenmektedir müzemizde. Koleksiyonda Isparta, Ladik, Döşemealtı, Kars, Avanos, Milas, Şirvan, Yahyalı ve Taşpınar halıları mevcuttur. Müzemizin birinci katında kilim dokumalara yer verilmiştir. Kilimler kendi içinde çiçim, sumak, zili gibi farklı dokuma teknikleriyle dokunmuştur. Şu an müzede 430